Kul adil olacak, çocuklarının arasında ayrımcılık yapmayacak. Ona verip de onu bırakmayacak. Kardeşleri birbirine düşürmeyecek. Buradan buradan ebeveynlere sesleniyorum. Aman aman. Birileri vardı yine aynı şekilde geçen yıl mı söyledim? Yazmıştı benim çocuğum olmuyor diye hocam. Annem babam beni <clears throat> mirastan mahrum bıraktı. Sen nasıl olsa çocuğun olmayacak. Vereceğimiz miras da hani hani ben belki o mirası alır hocam hayır işleri yapardım. Belki çok gezecektim. Belki kendime cami yaptıracaktım. Belki bir şey yaptır, bir, bir işte talebe okutacaktım vesaire. Niye? Niye beni mahrum bıraktı annem babam? Hem ne annemi diyor helal ederim, hem ne de, ne de babamı helal ederim beni mahrum bıraktıkları için. Ne acı bir şeydir değil mi? Çocuklar, Allah tarafından sen onu niye cezalandırıyorsun çocuğu olmamış diye? Ha? Allah öyle olmasını istemiş. واحد قال لي كتب لي أنا أمي أبوي حرموني من من الوراثة، والله أنا لا أحيل لأبوي ولا أسامح لأمي، إن شاء الله في جهنم، في جهنم السقر الجحيم هيك يعني يقول. ليش حرموني أنا ما يصير لي ولا أنت بعدين ليش أنت تأخذ الوراثة لم أنت تخليها؟ أنا يمكن أنا أسوي لي جامع، يمكن أقري طلاب، يمكن أسوي لي خير وخيرات، ليش أنا ظلموني؟
ما بصير يحرمهم حرام.
Böyle şey olmaz. Bu zalimliktir arkadaşlar. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanan bir insan çocukların arasında ayrım yapmaz. Bir çikolata alıyorsun ya, çikolata alıyorsun, birisine saklıyorsun, birisine vermiyorsun.
Nasıl bir vicdan.
Nasıl bir vicdan?
Aynen.
Yapanlar var mı?
Aynen.
E var var yani. Bana yazıyorlar.
Hocam eskiden çok yapılıyormuş bence. Şimdi bence daha merhametli insanlar.
Yok yok var. Bak ben bu sayfayı açmadan insanların arasında olduğumu kendim öyle hissediyordum. Diyordum ki yani hani bu hocalık mesleği herkesin arasına giriyoruz insanların. Değilmişim.
Hmm.
Bu sayfayı açtıktan sonra anladım ki ben ben yok onların arasında değilmişim. Buradan neler yazıyorlar, niçin yazıyorlar? Çünkü arkadaşlar hani ben onları tanımıyorum. Rahat bir şekilde sorularını soruyorlar, dertlerini anlatıyorlar. Bir başka profille, başka bir isimle giriyor.
Evet.
Ama var mı? Çok var. Mahrum etmiş, bana mirasımı diğer kardeşlerime bölüştürmüş. Daha hayattayken diyor gitmiş onların adına yapmış vesaire vesaire. Bu adillikle alakası yok. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanın dedi.